Bir pratik çadır. Şimdi mesela şu benim çadır. Mesela açtık kara şey çadırımızı.
Çadır öyle mi pembe?
Dur be, bu bizim akordeon çadır.
Ha.
Gerçek gibi oldu.
Bu akordeon çadır.
Ne istiyor?
<laughs> Bacaklar misal.
He.
Bacakları çok güzel.
Tamam, ben de bu kızı istiyorum.
Efendim. Şimdi biz bunu kurduk mu? Şurasından bir ip bağlayacak.
Sesini açma ama.
Şöyle geldi. Tamam, bu ip böyle çektik.
Kız.
Buradan bir kazığı olacak bunun.
Hepsini kız, ben hepsini kıstım.
Buraya bir kazık diktik. Buraya çadır ip geldi. Şimdi bu ipin üstüne bir branda attığımızda branda bu şekilde branda olacak.
Kıs hepsini.
Bez gelecek böyle, tamam. Bez geldi, tamam.
Kız.
Buralarından Kerem Bey'in dediği gibi çivileri çakacağız. Çaktığımızda Münevverciğim, bu şekil o kadar bir basit çat gölgelik oluyor ki inanamam.
Tam böyle olacak zaten. Ben bildim. Ben bildim.
Hem elimiz ayağımızın içinde bir şey olmayacak.
Kesinlikle.
Ha, bu ayak da Kerem Bey.
Ben diyorum evet.
Bizim kırılmış şeyimiz var ya, akordeon çadır.
Evet.
Onun tek ayakları nasıl biz kullandık? Onun bir tanesi bir gölgelik olacak. Ha, bizim bu çadırın yanına bir çadır daha hiç yoktan yere yaratmış olacak.
Yani tek bir iple bir kazıkla.
Evet. İpine bir bezine bu dediğimiz proje olacak.
Dediğim doğru. Aslında zaten bu tarafta o büyük şey.
Ha, bunun altına otur.
Ne?
Bak bunun altına oturduk. Bunun altına
Öğretmenim ama cıvı diyor Münevver.
Münevver. Bunun altını, bu dediğimizi biraz daha uzatırık. Mesela buraya 3 çadır kuruldu mu? Buraya 3 daha kurabilecek o zaman.
Ya aslında çadırların çokluğuna göre.
Ha, buralara, bura 6 çadır kurulduğunda önü gene boş kalacak. Burasını biz gölgeli mutfak olarak kullandığımızda buraya yatacak olan çadırlar girdiğinde önünde mesafesi de kalacak.
Deniz ne tarafta?
Ne?
Denizi çizer misiniz?
Deniz burada. Denizimiz bu tarafta efendim. Bu deniz. Şurada avlanma olacak.
Kalk.
Aa,
Kalk mezarıma.
Burada
kızın üstünde elbise çizmedin ama.
şurada Kerem olacak. Çünkü Kerem biraz içeri giriyor. Çünkü o şey atıyor. Ne onun adı? Ekmek topu atıyor.
Evet, evet.
Şu şeyi tuttu.
Ekmek bombası diyelim biz, evet.
Ekmek bombasını diyordum. Evet. Hele de yakaladın o şeyi. Neydi o yakaladığımız?
Aynen öyle. Melama.
Balon balığı.
Balon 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 işte balon balon balon.
Evet. Şurada Kerem koşuyordu balon <laughs> balığına doğru.
<laughs> Alkışlasana.
Geçen yazın projesini anlatıyor. Şimdi bu senenin projesi arkadaşlar. Bu dedim buraya istediğimiz kadar çadır kurulacak.
Hacı, yalnız o tek ip üzerine attığın zaman o branda bu sefer iki taraflı böyle yere kadar inmez mi?
İnmeyecek işte. Buralardan ip olduğunda Böyle ya. İp, bak ortadan bu ip geldi.
He. Tamam.
Bunun üstüne attık mı brandayı böylemesine.
Tamam. Tamam.
Buradan zaten tutacak. Buradan da kazıklarla kenarlarından tuttuğumuzda gerdirilecek. Zaten bu ayak var ya buraya ayak diktiğimizde bu yukarıda bu ip. Bu ipin üstüne attığımızda brandayı buradan da gerdiğimiz çivi çaktığımızda tamam. Burası çatı gibi olacak. Gerdirecek. Çok güzel oluyor.
Tamam şimdi bak. Ortadan tek ip geçmeyecek mi?
O ortadan tek ip geçtiğinde kenarlardan gerdi bak. İki buradan gerdirilecek. İki de buradan gerdiğinde aynı nasıl bizim hazır var ya onun gibi bir şey oluyor. Basit yani çok.
Şimdi
Çok basit bir çadır oluyor. En azından bilin etrafımız şey oluyor.
Gel lan. Gel.
O demir bak demir kazıklara Yunus Bey şu şekil olacak. Bu şekil ve burada ufak ufak teller bu şekil olacak kazıklarımızda. Ya bu kadar. Bir de böyle büyük olacak.
Çağırmaz.
Böyle. Bu da büyük olanlar yani şey olarak.
Şş, bak. Şimdi buraya bu tek ip.
Evet.
Bu da çadır, branda. Bu tek ip böyle ortadan geçtiğinde.
Evet. Evet. Buralardan ipinden böyle gerdirilecek.
Tamam. Tam bu gerdirip şimdi bu ip böyle bu yükseklikten geçti. İp alttan geçti.
Evet.
E branda da böyle bunu böyle nasıl gerdirecek? Bu nasıl aşağı düşecek?
Kenarları aşağı düşer abla.
Onu diyorum ben. Yani böyle olacak bu sefer.
Olmaz bak be. Şimdi bura bak. Şu şekil ya.
He.
Bak bu şekil.
Tamam.
Buradan beze attığımızda bak.
Tamam.
Buradan bir ayak olacak ya.
Tamam.
Bak.
O ipi tutuyor.
Bu yok. Burada bir ayak olduğunda tamam.
He.
Buradan beze attığımızda şöyle tamam. Burası zaten bu şekil olduğunda bu bak bu şekil olacak. İp buradan geliyor çatı gibi.
Tamam. Tamam.
Bu hafif eriyor ya uçlar. Uçlar da böyle gerdi yüksek olduğunda gerdiğimiz zaten yere kadar kumaş inmeyecek. Bak bu ip bak bu gölgelik yapar.
Gölgeli olacak.
Bak böyle.
Benim de pek aklım ermedi gibi sanki.
Bak dur baştan çiziyorum. Şu şekil bak size dediğim anlatabildiğim şu şekil olacak.
Sen devam et ben geliyorum.
Bak şuradan ip geliyor ya.
Evde çalışmak için çekiyorum ben, yanlış anlamayın.
Bak. Şuradan ip geliyor ya Münevver. Bak ip geliyor ya.
Sen ne çektiğini görebiliyor musun?
Bak Kerem bak. Ha dur bak. Ha, şimdi yapıyor Kerem. Getir.
Şimdi elimde görmüş olduğunuz bir mendil.
Bak. Bir dakika bir dakika.
Bak şimdi bu ip. Başkanın dediği gibi.
Ha.
Buradan bunu tam ortasından geçip bu brandayı böyle attın. Böyle oldu.
Böyle oldu.
E nasıl bunu havada böyle germeyi düşünüyor acaba bu?
Kazıkları geri çakıyorum, bunu buradan te oraya çekiyorum.
Ha nasıl olur bu eğer branda çok büyük yere inecek kadar olmazsa havada kalacak o ama önü açık olacak dediğine göre ne o?
Vurmuş arabayı.
E tamam vursun ne yapak kendine bir şey olmadıysa sıkıntı
İşte.
Kim be?
yok.
Kerem tut bu
Vurdum ben kırdım
Evet.
ipi.
Kendi arabasını.
arabayı diyor. He.
He.
Bak bu böyle ya.
Vurdum ben kırdım diyor. Artık neyse bilmiyorum.
Şimdi bak bunu böyle.
Ver ben tutayım ver. Ver ver.
Hı. Bunu attık böyle, tamam.
Bugün sabah olmaz.
Sabahlar olmasın.
Hı. Bunu bak bu yüksek oluyor ya bu şekil.
He. He.
Oradan da aç.
Elektrik alıyorum şey.
Bir öyle yap bak.
Böyle.
Evet.
Ha, bunu böyle gerdir. Aa, bu şekil olacak.
Hayır.
Bu şekil. Bu şekil. Buranın nasıl çakacak? Çok güzel bir proje.
Ay.
Evet.
Tamam, güzel ve doğrudur.
Çok güzel. Bak bu şimdi.